Aslen Boşnak olan Erkan Baş, on dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Almanya'nın Berlin şehrinde dünyaya geldi. Baba adı Halil, anne adı ise Meryem'dir. Baş'ın ailesinin Yugoslavya'daki soyadı Yusovici'di. Babası Almanya'ya çalışmaya giden işçilerden biriydi. Ev hanımı olan annesi bir dönem tekstil işçiliği yaptı. İlk, orta ve lise eğitimini İstanbul'da tamamladı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Bilim Tarihi bölümünden mezun oldu. Aynı alanda yüksek lisans çalışması yaptı. Üniversite sonrasında Bilim Tarihi Araştırmaları Dergisi Genel Yayın Yönetmenliği görevini yürüttü. İstanbul Teknik Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri bölümünde misafir öğretim görevlisi olarak dersler verdi. Üniversitedeki yemekhane işçilerinin haklarına dair verdiği mücadele sonucu okul yönetimi tarafından görevinden uzaklaştırıldı. Sosyalist İktidar Partisi'ne üye oldu ve çeşitli sorumluluklar üstlendi. Daha sonra Türkiye Komünist Partisi'ne katıldı. T K P İstanbul Örgütü'nde çalışmalar yaptı. T K P'nin İstanbul İl Sekreterliği görevini yürüttü. Erkan Baş, örgüt bürosunun ve Merkez Komitesi'nin içinde yer aldı. Aydemir Güler, T K P dokuzuncu Kongresi'nde Genel Başkanlık görevini bırakınca yerine Erkan Baş Genel Başkanlık görevine getirildi. T K P Parti Merkez Komitesi aldığı kararla, yaklaşık altı ay sonrasında Genel Başkanlık makamını kaldırdı. T K P Merkez Komitesi kolektif bir önderlik anlayışla yönetilmeye başlandı. Erkan Baş, iki bin on dört yılında yaşanan parti içi ayrışmalar nedeniyle, yeni kurulan Halkın Türkiye Komünist Partisi'nde genel sekreter olarak görev üstlendi. Yapılan iki bin on sekiz tarihli Türkiye genel seçimlerinde Halkların Demokratik Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçilerek meclise girdi. on bir Ekim iki bin on sekiz tarihinde Türkiye İşçi Partisi'ne geçti ve burada genel başkan seçildi. Erkan Baş, iki bin yirmi iki yılı itibarıyla bu görevini sürdürmektedir. Yaşamak İçin Sosyalizm isimli kitabının yanı sıra çeşitli gazete ve yayınlarda makaleleri yayınlandı. Evli ve iki çocuk babasıdır.